Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kardeşiniz Rüstem çalışıyor. Benim gibi şu an çalışan tüm abilerime, kardeşlerime, arkadaşlarıma kolay gelsin. Hayırlı işler, bol bereketler diyorum. Bol kazançlar. İstirahatte olanlara da hayırlı istirahatler diliyorum. Güzel bir İstanbul sabahından herkese tekrar selamünaleyküm. Neredeyiz? Mahmut Bey'deyiz. Ee, radarlı yol diyoruz biz bu yola. Çünkü bu yolda hız sınırı var arkadaşlar. Ticari araçlar yetmiş, ufak binek araçlar seksen kilometre. Hemen şu köprünün altında kamera var. Girişte de kamera var. Bu arada ölçüyor sizi. Hız yaparsanız e, gereken işlemi yapıyorlar zaten. O konuda bir sıkıntı yok. Valla geldik yine e, Bismillah dedik. Bugün başladık. Bakın kameralar orada. E, dünkü arabayı aldım arkadaşlar. E, öteki arabaya baktım. O daha perişan. Bu yine ondan iyi. Dün hiç yoktan lastiklerini değiştirdik bunun. Bu arabanın tek kusuru işte damperi biraz yavaş kalkıyor. O da varsın kusur kalsın, ne yapalım. Yapacak başka bir şey yok. Ee, birkaç gün idare edeceğiz böyle. Dün dediğim gibi aküleri verdik, gönderdik. Akşam aradım, sordum. Abi dedi fabrikaya gidecek dedi aküler dedi. Hani yapıldığı yere gidecek dedi. Ya bir yerde umudum kırıldı arkadaşlar, bilmiyorum ama bir yerde ümidim kırıldı yani. Yine de Allah'tan ümit kesilmez diyoruz ama bir yerde hevesim gitti yani, kırıldı. Az para da değil arkadaşlar ya. Gerçekten az para da değil. Hani benim akülerim Orbis aküydü. Tanesi dört bin iki yüz lira şu an. Şu an için. E, beş bine de akü var. beş bin dört yüze de var. Ama bizimkiler dört bin iki yüz liraymış şu an. İki tanesi sekiz bin dört yüz lira. sekiz buçuk lira para yapıyor. dokuz lira yani, buyurun. Durup dururken işte bir cahilliğimiz, bilememezliğimiz. E çünkü hani biz yeni daha bu ortama giriyoruz. Hani bu karavan maravan ortamına. O işte tecrübeli olan arkadaşlar biliyorlar. Onlar yazmışlar zaten. Hani hiç yoktan bir buzdolabını açık bırakın da e, aküden az da olsa yesin de akü devir daim yapsın gibisinden yorumlar gördüm. Bu arada yorum yapan arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum. Herkes ilgilenmişler. Çok sağ olsunlar. Bayağı bir yorum yapan olmuş.
Durum vaziyet bu yani arkadaşlar. E, fabrikaya gönderiyorlarmış. Bir hafta on gün sürermiş cevap gelmesi de. Benim bir şeyim kalmadı yani. Umudum kalmadı. Yapacağım tek şey e, para biriktirip akü almak. Başladım da biriktirmeye. İşte dünle bugün çalışıyoruz. Allah büyüktür, bakalım işte. Ee, bunlarla da işte herhalde bir iki gün sonra yağmurlar var arkadaşlar. Perşembe günü falan İstanbul'da yağmur görünüyor. Yani inşallah yağsın, yağmur yağsın da birkaç gün şu barajlar marajlar su kalmadı ya. Şaka maka. Yani işler acısı halimiz var ama hiç o konulara değinenler yok. Herkes kendi havasında gidiyor. Şurada bir ay sonra susuzluğun göbeğine oturacağız. Hiçbir çalışma yok. Hiçbir hani bir şey yok yani. Hiçbir olay yok ya. İcraat yok yani. Herkes kendi havasında, kendi şeyinde bir şeyler yapıyor. Halkı düşünen yok yani. Ama olsun ama bu olsun, neyse. Konu nereden nereye gidiyor. Herhalde yağmur yağacak diye e, ses çıkarmadılar ama ay başına kadar böyle takılacağız. Ay başında belli olacak. Bakalım ne olacak. Zaten ay başına kadar da ben de herhalde yağmur yağmasaydı akülerin parasını çıkarırdık. Ama yağmur yağacakmış. Olsun. Ee, E beş yoğun. Her zamanki hali. Her zaman bu trafik böyle arkadaşlar burada. Yapacak bir şey yok. Buradan başlar şimdi. Geç kardeşim. Buradan başlar. Daha şeye kadar, Bayrampaşa Eyüp Sapağı'na kadar da hatta. Eyüp Sapağı'na kadar zaten bu saatte de saat kaç şu an an itibariyle saat sekiz on geçiyor. Şimdi zaten Vatan Caddesi de dolmuştur. Öyle bu trafik gider şimdi. Ne yapalım bu trafikte? Bu arabanın arkasını seyrettirmeyelim size. Ee, ileride açarım arkadaşlar. Ya da işin başına doğru. Oralarda açarım. Muhabbetimize devam ederiz inşallah. Otogar Köprüsü'nün oraya geldim de arkadaşlar. Trafiğin kapalı olmasının sebebi zannedersem şurada ufak bir kaza olmuş. Şurada kaza mı? Yok, arıza yapmış araba. Arıza yapmış araba bir şeridi götürünce bu saatte Maalesef sonuç ortada. Sabah trafiğinde İstanbul'da bir şerit demek can demek arkadaşlar. O yüzden trafik biraz yoğunlaşmış. Neyse, kimseye bir şey olmasın da aman. Cana gelmesin de varsın. Trafik on dakika on beş dakika sıkışsın, önemli değil. Can daha önemli. Mal yerine geliyor da can yerine gelmiyor. Şimdi o araba bozulmuş. Yapılır bir şekilde ama öyle ama böyle yapılır. Ama Allah göstermesin. Bir cana bir şey olsa sıkıntı. Bayrampaşa Devlet Hastanesi arkadaşlar. Yılların hastanesi. Bir bu hastaneyi yenilemediler. Onu da yenilerler zannediyorum yakında. Ee, gerçekten o araba tıkamıştı. O arabayı bir geçtik. Basan basana. Yükleme yerine geldik. Damperimiz biraz sarmış arkadaşlar. Şimdi şey yapacağım. Ee, damperi kaldıracağım. Orada bir kürekle az bir şey kazıyalım. Malzemeyi dökelim. Bundan sonra sardırmamaya çalışırız. Çünkü araba biraz sarmış. Yani boşu boşuna o kadar malzemeyi taşımanın bir anlamı yok. Yazık, günah. Onu temizleyelim. Evet, evet, evet. Dediğim gibi soldan giderseniz Bayrampaşa Devlet Hastanesi'ne de gider. Oradan işte sonra buradan da gider. Maltepe'ye gider, Çevik Kuvvet'e gider. Soldan gidiyorsunuz, şu binanın etrafını dönüyorsunuz. Arkadaşlar, durum vaziyet bu yani. Evet. Buraları biliyorsunuz zaten. Bir önceki videoda vardı. Şimdi kapatayım da göz açmadığım yerleri açarım arkadaşlar. Az sonra devam ederim. Sizin için hemen, benim için az sonra. Evet. Metris cezaevinin önündeyiz otobanda. Doldurduk geldik. Yolda boşu boşuna arkadaşlar, bu İstanbul'da var ya, inanın. Yani bir an bakıyorsunuz yol bomboş. İki dakika sürmüyor. Kilit bitti. Maltepe'de şimdi çekmeyi unuttum demin. Ya boşu boşuna arkadaşlar. Ee, bir hususi arabayla bir kamyonet türü, şu ufak kamyonet türü arabalar herhalde sürtüşmüşler mi ne olabilir? İnsanlık hali.
Ee, binek aracı zannedersem iki tane bayan varmış. Bayan kullanıyormuş. Abi panik yapmış bayan. Bayan panik yapmış. Trafik felç oldu arkadaşlar. Arabayı ne ileri ne geri alabiliyor. Tamam mı? Mahvetti oraları. Ya şimdi bir şey de diyemiyorsun. Bir şey de diyemiyorsun, yapamıyorsun ama yani ne bileyim, şimdi söyleyeceğim biraz belki yanlış anlaşılacak ama arkadaşlar panik yapacak bir şey yok. Bu birincisi. E ikincisi de yani sen şimdi panik yaptın, sen kendine geleceksin diye hayatı durduramayız yani. Şu trafiği durduramazsın, akan trafiği. Yani eğer o kadar panik atağın varsa, korkun varsa e, direksiyona binmeyeceksin. E çünkü sonuçta sen bir bayansın. Yani bir zaten erkek şoförlere göre bir sıfır geriden başlıyorsun. Çünkü bazı aramızda öyle dengesiz arkadaşlar var. Özellikle hani bayanların sıkıştırır, bilmem ne yapar yahut rahatsız eder yolda giderken arkasından. Var, o tipler de var aramızda. O yüzden bir sıfır zaten geride başlıyorsunuz. E bir de böyle bir panik atak gibi bir durumunuz varsa, yani inanın var ya, Maltepe'yi mahvetmişti arkadaşlar. O döndüğümüz yeri felç etmiş bayanlar. Yani dönene kadar inanın bir yarım saat orada oyalandık yani, boşu boşuna. Boşu boşuna. Ha, kazadır olabilir. Arabalarını az bir şey aşağı alırlar geniş yere. Orada tutaraklarını tutar giderler ama maalesef bayanlar panik yapmış. Orada onların paniklerinin gitmesini bekliyoruz. Yani böyle bir şey var mı ya? Öyle bir nasıl bir hani kafadır, nasıl bir zihniyettir? Bilmiyorum. Eğer öyle bir şeyiniz varsa, korkunuz varsa zaten hani direksiyona geçmeyin. Gerek yok ya. Bakın tramvaylar var, minibüsler var, dolmuşlar var. Yani her şeyle artık ulaşımla her yere gidebiliyorsunuz. Ne bileyim arkadaşlar, bana göre biraz tuhaf geldi ama hani kim hissedecek ki yani onunla, yani olur olmuyor işte. İstanbul'da düşünün yani, belki bir arkada bir hasta var, belki bir şey var. Yani ne bileyim. Burası Hamza Yerlikaya Spor Kompleksi arkadaşlar. Şurası. Buradan aşağı Küçükköy'e gider. Buradan da dümdüz Habibler Cebeci Döküm'e gider arkadaşlar. Aynen bizim şu an yaptığımız gibi. Cebeci Döküm'e gidiyoruz. Şöyle sağa geçelim de sol şeritte. Belki bizi geçen bir araba olursa geçsin gitsin. Kimsenin yolunu kapatmayak. Evet. Bugün günlerden ne salı arkadaşlar. Hakkımız hayırlısı. Vallahi. Yani şu bir hafta on gün anlaşıldı arkadaşlar. Yine hani umut dünyası ya. Bir umut şu jel aküler hep aklımda. Acaba ne olacak, ne edeceğiz bilmiyorum.
Yani öyle bir şeyin içindeyim arkadaşlar. Öyle bir bunalıma girdim gibi bir şey yani. Durup dururken bunalıma girmedim de hani yani aklımdan çıkmıyor ya, rahatsız oldum. Çünkü az para değil arkadaşlar ya. Gerçekten dönüp dönüp tecrit pilavı gibi size de söylüyorum ama kusura bakmayın. İçimize sıkıntı oldu. Ne yapalım? Artık bozulduysa da bozuldu. Yapacak bir şey yok. Alacağız. Ama işte dediğim gibi çıkacakmış, öyle diyeceğiz yani. Ne diyelim, her şeyde bir hayır vardır. Onda da bir hayır vardır deyip işimize gücümüze bakacağız. Yani hoş, aküler bozuldu diye hayata küsecek halimiz yok. Ama işte nedir? Ee, dokuz bin lira gitmiş olacak. Elden kaydı gitti. Bu da bize bir ders olur arkadaşlar. Bundan sonra zaten hani o akülerim gerçi yapılsa da yahut yapılmasa, bozuk da olsa yeni akü de alsam artık bundan sonra zaten o aküleri hiçbir güç bana kapattıramaz. Yani onları ben artık zaten devamlı gerekirse hani karavandan yola çıkacağım zamana kadar buzdolabını çalıştırırım. Yine o aküleri şeye sokarım yani. Faaliyete sokarım arkadaşlar. Çalıştırırım yani. Ama tabii ki e, bizimki acı bir ders olmuş oluyor ama olsun, ne yapalım, onda da bir hayır vardır diyeceğiz. Geçiştireceğiz. Ee, arabamızı, şu arabayı bir temizlememiz lazım arkadaşlar. Bir bezi ıslatıp güzelce bir silmem lazım. Ee, çünkü bu toz toprak hep bana geliyor. Bunları bir temizlemem lazım. Anlaşılan hani buraya kalırsak şayet, burada kalırsak da bu arabayı süreceğim. Yahut bir iki günde gelsek bu arabayı süreceğiz. Onun için temizleyelim de bari hiç yoktan bizim sayemizde bir temizlik görsün araba. Ne yapalım arkadaşlar? Bu insanları ben anlamıyorum. Şu camdaki kiri bir görseniz var ya içeriden. Yani acayip bir kir var camda. O puslu görünüyor oradan dışarısı. Buradan net, oradan puslu görünüyor. Çıplak gözle tabii baktığınızda. Onun için şu aynaları aynaları şey aynaları diyorum, camları mamları güzelce bir içten sileyim. Şu, şu ön göğsü, şu kapının tutma yerini falan, bu kapının tutma yerini falan güzelce bir silerim, süpürelim, temizleyelim. Bir ıslak bezden sonra bir kolonyalı mendille de güzelce bir geçeriz. Alırız bir tane otuz kırk lira, elli lira neyse. Ondan da bir tertemiz silerim arkadaşlar. Araba mis gibi olur.
Ya ben anlamıyorum bu insanlar. Şurada hava hortumu var arkadaşlar, bakın. Hava hortumu var. Yani şu havayla bile şuraları bir temizlememişler. Hani nasıl bir kafayla yani ekmek yiyorsun. Adama geliyorsun, çalışıyorsun, ekmek yiyorsun ama ne bileyim yanlış şeyler. Görüyorsunuz öteki firmada da öyle. Yani hangi arabaya çıktıysam arkadaşlar leş içinde. Hangi arabaya çıksam leş gibi. Ya hadi mal sahibini boş verin arkadaşlar. Mal sahibini bırak. Yani bu şoförlerin hepsi mi pis arkadaş ya? Hani bize rastlayan arabalar hep mi pis olur ya? Hani pek nadir böyle eli ayağı düzgün temiz bir araba rastlamıştır ya. Yani rastlamadım, rastladı. Ama yani bu şirket arabalarında hiç bir tane böyle eli ayağı düzgün bir şoför olmamış ya. Ne bileyim ya. Evet, biraz da dökümde açayım arkadaşlar. Çünkü dökümde bugün birazdan işim de var. O arabanın arkası sarmış. Onu bir kazımam lazım. Böyle olmuyor çünkü. Onu bir kazıyalım da tertemiz olsun. Evet. Dökümde açarım arkadaşlar yine. Zaten herhalde demin dökümü de çekmiştim. Şimdi yine çekeriz dökümde. Az sonra görüşürüz dökümün içinde. Evet, dökümün içindeyiz. Vallahi dökümün içinde arkadaşlar araba çok sarmış damperim. Ee, damperin bitiş yeri, yani kapağın ağzı, o kısım taban böyle yukarıya doğru bozulmuş arkadaşlar. Ondan dolayı da e, malzeme akmıyor, yapışıyor da bana. Hani kürekle temizleyeyim dedim ama yok, kürekle temizlenecek gibi değil. Nefes nefese kaldım. Vazgeçtim yani. Makine temizlerse temizler, temizlemezse paşa gönülleri bilir. Benim yapabileceğim bir şey yok ona. Yani acayip bir şey arkadaşlar ya. Damper o kadar yavaş kalkıyor ki yani yandaki araba vuruyor gidiyor, benimki benim daha bir piston çıkmış. Adamla beraber yanaşıyoruz. Adam döküyor, vuruyor, gidiyor. Benim daha bir piston çıkmış. O kadar da yavaş kaldırıyor. Yani arabanın yoksa vites geçişleri olsun, ne bileyim ee, şeyleri olsun, lastikleri falan düzeldi. Sadece çekicinin sağ tarafı iki lastik lazım ama işte dediğim gibi hadi klimadan da vazgeçtik. Ama gel gelelim bu damper olayı bu arabada bir sıkıntı arkadaşlar.
Hani şu şey olayı çıkmasaydı var ya, şu akü olayı olmasaydı inanın bu kadar şey yapmazdım ama bu akü olayı çıkınca bir sıkıntıdır. Şimdi ee, geçen demiştim arkadaşlar, hani bu yevmiye olayını da söylemiştim. Geçen de bin lira verdiler. Aslında bin iki yüz lira vermeleri gerekiyordu falan gibisine. O zaman kardeşi bir de şey yaptı. Ee, bin lira dedi ama konuşuruz dedi. Sonradan da bin lira olarak kaldıydı öyle. Bugün ben söyledim. Dedim arkadaşlar bin iki yüzden aşağı çalışmam dedim. Hani bu eziyeti çekiyorsam karşılığını almam lazım. Bir şey demediler, tamam dediler. Yani yevmiyeyi arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim. Bakın dün misalen dün çalıştım, bugün çalıştım. E, iki yüz, iki yüz, dört yüz lira para yapar. Hani dört yüz lira az para değil ki, dört yüz lirayı veririm. Hani onlar da kalana kadar benim kendi hak edişim o. E giderim market marketten bir şeyler alırım yani o dört yüz liraya. Hani bir hafta çalışsam bin dört yüz lira para yapar. altı gün çalışsam bin iki yüz lira az para mı? O iki yüzler. O bin iki yüz liraya da ben misalen marketimi görürüm. Ondan sonra bir hafta on günlük neyse market ihtiyacını alırım. Yani bu paramı ben ona bağışlamış oluyorum. Niye bağışlayayım ki? Eğer bu işi yapıyorsa bunun yevmiyesi bu arkadaşlar, harfiyatın. Ha, harfiyat yapmaz da servise mervise gidersek o zaman işte. Ya zaten şu şey olmasaydı arkadaşlar, işin doğrusu o yani, niyetim öyleydi. Şu akü olayı çıkmasaydı bir servis arabasına çıkacaktım. Ee, bu kışı da öyle atlayacaktım. Yani paldır küldür. Yine tabii bu araya bir Çanakkale sıkıştıracaktım. Niyetim oydu yani. Ondan sonra bu kışı atlayacaktım. Seneye Allah kısmet ederse yaza doğru artık karavanımızdan rahat rahat bir tatil yapacaktım. Niyetim oydu ama işte bu aküler bozulunca e, şimdi sarpa sardı. Bakacağız yine, yapacağız yani, yine halledeceğiz ama işte olan bize olacak. Aküler bakalım ne olacak. Yani hiç umudum yok akülerden. Ne bileyim, benim şu an için sadece yüzümü güldürecek tek şey onların arayıp da aküleri kurtardık demeleri olur.
Onu da bir türlü ne arayan var ne soran var arkadaşlar. Arayan marayan yok yani anlayacağınız. Bakalım hakkımız hayırlısı. Nasıl olacaksa olacak işte. Bilmiyorum. Dökümden çıktık. Ee, Bayrampaşa'ya doğru gideceğiz. Araba burada şu an döküm burada arkadaşlar. Oradan dönüyoruz, dolanıyoruz, geliyoruz buraya döküyoruz. Bakın demin döktüğüm yer işte burası. Arabalar orada döküyorlar. Ben de oraya döktüm. Döküm yaptığımız yer orası ama aşağıdan aşağıdan bir dünya yol dolanıyoruz oraya. Evet, bir de yolda açarım. Öyle havadan sudan. Bugünlük böyle olacak arkadaşlar. Havadan sudan konuşacağız. Yani kusura bakmayın. Ee, şu akü olayından sonra biraz gardım düştü. Neşem gitti yani. Yine de canımız sağ olsun diyoruz ama işte tabii gel gelelim maddiyat. Her şey maddiyat arkadaşlar. Yazık günah yani. dokuz on lira para vereceğiz, alacağız. Bakalım. Hakkımız hayırlısı. Neyse birazdan açarım arkadaşlar. Evet, halın oraya geldik. Hal solda. Oradan sağdan ateş alanına gidilir arkadaşlar. Şuradan sağdan. Sol tarafınız Gazi Osman Paşa Küçükköy. <clears throat> Böyle dümdüz devam ederseniz de istikamet otogar. Oradan devam Yıldız Teknik Üniversitesi. Oradan devam Merter. Evet, buradan sağdan arabalar geliyor bakın. Sağa girdiğiniz zaman Gazi Osman Paşa'ya gider. Küçükköy Gazi Osman Paşa. Şu sol taraf karşısı. Biz malum Bayrampaşa'ya gidiyoruz. Rami'ye. Gittiğimiz yer Rami arkadaşlar. Rami Otopazarı da orada. Bir gün hatta öyle bir video düşünüyorum. Pazar günü çalışmazsam Rami Otopazarı'na gidip araba fiyatlarını çekmek istiyorum. Arabalar uçmuş çünkü. Ee, bakalım nasıl olacak, bu piyasa nasıl olacak bilmiyorum. Bayrampaşa sebze meyve hali arkadaşlar.
Ama arabalarda zannedersem bir düşüş var arkadaşlar. Bu ara araba alacak olan kişiler biraz dikkatli olun. Araba almayın daha doğrusu. Araba piyasasında bir e, çünkü sıfır arabalar çıktı biliyorsunuz. Bayiler dolu. İstemediğiniz kadar sıfır araba var. Millet sanki adeta çıldırmış arkadaşlar şunu. Yani şu Megane birler bile bak şöyle. Geldi önümüze geçti. Şunlara bile üç yüz bin liralardan bahsediyorlar. otuz kırk liralık arabalar ya. otuz kırk liralık arabalara öyle rakamlardan bahsediyorlar. Şaşırmış olmalı bunlar. Gerçekten. Evet. Döndük. E beşe katılıyoruz. Devamı Vatan, devamı Aksaray. Evet arkadaşlar. Bakın saat öğlen on iki olmuş. Halen burası tıkalı. Yoğun trafik. Yani bu mazot değil kırk lira, yüz kırk lira da olsa bunlar biner arkadaşlar arabalara. Bu insanlar binerler. Kimse kusura bakmasın. O yüzden de kimse demesin işte millet şöyleyim açmış mı? Kimse aç değil vallahi. Herkes dönüp kendine baksın. Biraz ileride açarım arkadaşlar. Bir de süreye bakayım ne kadar olmuş. Ona göre fazla uzun tutmayalım. Esenler Otogarı sağ tarafta arkadaşlar. Geçtik orayı. Evet, bayağı olmuş arkadaşlar. Kapanışı yapalım. Ee, uzun olmasın, yazık günahtır. Siz de zamanınızı harcıyorsunuz. Her zaman dediğim gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara şifa diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Bizim gibi böyle ekmeğini direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız gürsüz, kazasız belasız bir gün diliyorum. Ee, yorum yapıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ee, bayağı bir emek verdik. Hep birlikte buralara kadar geldik. İnşallah tamamını da erdireceğiz. Ee, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hani seyredilmeleri ve tavsiye etmenizi, sağa sola paylaşmanızı. Hepinizden Allah razı olsun. Görüşene kadar kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Yorum yapıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni butonuna basın. Görüşürüz.